Yasin. Acıya direnen umut, karanlığı örten ziya, yeşilde gizlenen ateş, korkuya verilen muştu ve bir yol sonsuzluğa doğru. Yasin. Kır boynumdaki kelepçeyi, sürüleri karın tokluğuna güden bir çoban köpeği misali, yalancı ışıklar ulaşmaz kuytularına gönlümün, yık etrafımdaki göklere dek uzanan setleri. Yasin. Şahittir ya, şahittir sin. Eğik bir hurma dalında yüzen kamere, ölü toprağın göğsünde tomurcuklanan taneye, geceden soyulup çıkan gündüze, haddini bilen aya, güneşe ve yaratandır o, tüm çiftleri, Sübhanellezi. Yasin. Damlalar omuz verir kaldırır, beyaz yelkenli koca gemileri. Bir damla sudan meydana gelenlerin nedir bu kendi kendiyle derdi? Anne karnındaki bir cenine anlat. Yaprakta yeşili, denizde maviyi, tarif et şefkatle yüksünmeden taşıyan anneyi. Evelem yaral insanü. Gücendirme sus. Kim diriltecekmiş bu çürümüş kemikleri? Yasin. Şahitsin. Zıtlıkların mükemmel işleyişine. Sen nabzı sınatan Kur'an denen cevherin. Söyle, nedir sırrın? Yoksa zikri misin? İnneke leminel mürselin.